Hepinize selam kuzularım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ve kendiyle birlikte bir video çekiyorum. Ve bu videoda e, hazır mısınız? <laughs> Söylüyorum. Bir, kendiyle birlikte yaşıyoruz artık. Evet. İki, eve kedi alıyoruz. Evet. Evet. Çünkü biz kedileri çok sevdik. Yani sokakta birkaç kedi görmüştük ve bayıldık o kedilere. Ve bize gidip sahiplenelim bari dedik. Yani çünkü sokaktaki hayvanlara alan bazı kişiler var. Bizim bari direkt sahiplenek. Öyle yapacağız artık. Evet. Ay çok heyecanlıyız. Evet. Şimdi pamuk geli şu şeysinin içine koyacağız. İkisini de aynı anda koyuyorum. Çünkü ikisi ayrılmaz ikili. Bir de aynı evde yaşıyoruz ya artık. İyice ayrılmaz ikili gibi bir şey oldular. Evet. O zaman kediyi alacağımız yerde görüşürüz. Ha bu arada evde tarak falan var ama sadece gidip ilk önce mamalarını, mama kaplarını falan alacağım kedimin. Ee, sonra da kediyi almaya gideceğiz. O zaman eşyalarını alacağım yerde görüşürüz. Evet şimdi e, kedilerimizin eşyasını alacağımız yere geldik. Yani burada Pamuk'un ve şeyin, Selim'in de eşyalarını almıştık. Evet. Aa merhaba, hoş geldiniz. Aa hoş bulduk, merhaba. M- merhaba. Pamuk için bir şey mi alacaktınız, Pamuk ve Selim için? Hayır, biz kedi sahiplenecektik de onun için eşyalar alacağız. Tabii ben size hemen şu poşetlerle birlikte tavsiye edeyim. Hemen mama kaplarını koyayım. Bir su için koyuyorum, bir de şey için koyuyorum. Olur hanımefendi, siz nasıl biliyorsanız öyle yapın. Ee, kedi için dolu mamamız var. Onlardan koyuyorum. Yani bu en iyi mamalardan. Kedimiz yıkan, yıkanıyor. O yüzden ona bir tane de şöyle havuz get şey yapayım, vereyim isterseniz. Olur, peki onu köpeğimin taraklarıyla mı tarayacağım? Hayır, onun kendine ait bir tarağı olacak yani. Şöyle yapalım hanımefendi. Şunları, şunları onun tıraş edilmesi lazım. Ee, bir de şöyle bir tarak vermem lazım. Böyle. Oo, bayağı varmış. Evet, yatak istiyor muydunuz? Evet evet, bir de tuvalet alalım. Tamam o zaman hanımefendi. Yavru mu alacaktınız? Evet. O zaman şu tuvalet ve şu yatağı önerebilirim. Tamam, siz o büyük eşyaları kargoyla gönderirseniz seviniriz. Tabii tabii, biz şu eşyaları halledelim. Evet kuzularım, kendisini orada bekle. Evet kuzularım, şimdi o eşyalar kargoyla gelecek. Buyurun, kredi kartı kabul ediyorsunuz değil mi? Evet evet. Şöyle yapsak hanımefendi, bu meme kaplarını da içine koysam. Tabii siz nasıl isterseniz hanımefendi. Kuzular, yanlışlıkla hanımefendi dedim, özür dilerim. Ee, buyurun şöyle.
Bir şeye ihtiyacınız olursa gelinden gelebilirsiniz. Teşekkürler. E o zaman kuzular, hadi kedimizi almaya gidelim. Evet, hayvanımızı almaya geldik. Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Merhaba aslanım, biz kedi sahiplenmeye gelmiştik. Aa evet, siz buradan pamuğu falan almıştınız. Evet evet. Evet, biz onlarız. Tamam, siz beyefendiye hayvanları verin. Ama onlar beğenecek kediyi. Yani onlar arkadaş alacak. Tamam o zaman taşıma çantasını beyefendiye verin, ağırlık olmasın. Tamam. Gelin size kedi gösterelim. Böyle saldırgan bir cins istemiyoruz. Tamam. Beyefendi önümüzden çekilebilir misiniz? Aa tabii, özür dilerim. Sorun yok. Gelin han hanımlar. Evet. Burada bir köpeğimiz vardı. Şöyle bir kedimiz var. Hmm, hmm. Evet, sevmedim. Ama çok tatlı. Ah! Hayvanlar da sevmedim. Ee, şöyle bir kedimiz var. O kalabilir de şu ne? Köpek o. Ha, anladım, özür dilerim. Sorun yok. Ee, şöyle bir kedimiz ve şöyle bir kedimiz daha var. Kanka bize bence en uygun o kedi. Bence de. Biz bu kediyi almak istiyoruz. Tamam. Allah'ım çok güzel. Pamukgil de sevdi galiba. Biz bu kediyi alacağız. Tamam o zaman gelin şöyle işlemleri yapalım. O zaman kuzular evde görüşürüz. Evet kuzular, eve geldik. Şu anda Pamuk, Selim ve adını koymadığımız kedimiz şu anda e, Pamukgil'le iyi anlaşıyor. Ve ad, yorumlara ad yazar, yani isim yazarsanız seviniriz. Hepinizi seviyorum kuzularım. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum kuzularım. İyi akşamlar.